Herkese selamlar. Yepyeni bir videoda karşınızdayım arkadaşlar. Bu videoda Karadeniz Ereğli Belediyespor'umuzun evinde ağırlayacağı Eflani Spor maçına gideceğiz. Şu anda görmüş olduğunuz gibi videoyu stat'tan açmadım, caddeden açtım. Çünkü arkamda Karadeniz Ereğli Genç Ereğliler taraftar grubu geliyor. Biraz onları çekeceğim. Sonrasında stadyuma giderek maç heyecanını birlikte yaşayacağız. altıncı haftadayız ve yedinci hafta oynanacak. altıncı hafta itibariyle on sekiz puanla lider durumdayız. Bizim için kritik bir mücadele olacak. yedinci hafta itibariyle kayıpsız devam etmek istiyoruz. Videoya başlamadan önce lütfen aşağıda çıkan butonlardan kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Herkese iyi seyirler. Burası da takımımızın formalarının satıldığı, atkılarının satıldığı satış noktası. Bu seneki sloganımız omuz omuza ve her kesimden herkes buradan forma, atkı alarak takımına destek olmaya devam ediyor. Evet, maçın başlamasına yarım saat kadar var. Ama şehrinin takımına gönül veren herkes statta erkenden yerini almış durumdalar. Karşılarda dolu. Daha da gelmeye devam ediyor herkes. Gerçekten hafta sonu maç olduğu zaman çok güzel bir etkinlik oluyor bizim için de. Evet, maç önü hazırlıklar devam ediyor arkadaşlar. Şimdi tribün lideri üçlü çektirecek. Ve takımlar sahaya geliyor. Bugün on Kasım olması sebebiyle atamızı da saygılanıyoruz.
Mustafa Kemal Atatürk'ümüzün seksen altıncı vefat yıl dönümünde sizleri saygı duruşuna, ardından da İstiklal Marşı'mızı okumaya davet ediyorum.
Hakka tapan milletimin istiklal. Bölgesel Amatör Lig beşinci grup yedinci hafta Eflani Spor'un vuruşuyla başlıyor. Takımımıza başarılar diliyoruz.
Ezber oynama ya. Evet. Dakika beş. Ortam biraz gergin. Eflani Spor biraz sert başladı. Evet, serbest vuruşu kullanıyoruz. Bir şut gelecek gibi. Ve yine bir serbest vuruş. Barajdan ele çarptı. Yakın oldu biraz sanki orası ya. Ve serbest vuruşu kullanıyoruz. Hadi oğlum. Ah be.
dokuzuncu dakikada dokuz numaralı formasıyla Yüksel Eflatun şampiyon. Teşekkürler on iki numara.
dokuzuncu dakikada bulduğumuz golle bir sıfır öndeyiz. Pozisyonda heyecanla video yerine fotoğrafa bastım. Ve sarı kart. Aa, sarı kart.
Evet, dakika kırk üç, Eflani iki tane oyuncu değiştiriyor.
Sorun var.
Ve ilk yarı bir sıfır üstünlüğümüzle tamamlandı. Maça iyi başladık ama son anlara doğru biraz düştük. Ortamda biraz gerilince futbolcular açıkçası biraz çekimser kaldı. Bakalım ikinci yarıda neler göreceğiz. İkinci yarıya hazırız. İkinci yarı takımımızın vuruşuyla başlayacak. Takımımıza başarılar diyoruz.
Ha, yani Bulanca'da
Vay be.
Aferin Erhan be, aferin Erhan be.
Üstlük üstlük.
Bravo be. Yürü oğlum. Yürü.
Haydi oğlum. Haydi oğlum.
Yürü oğlum. Hadi.
Yavaş. Hadi oğlum vur. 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 Salla salla. İşte bu kadar. Ve maç bitiyor. Ve doksan dakikanın sonunda iki sıfır kazanıyoruz. Oley!
Ve evet, maçı iki sıfır gibi bir skorla kazanarak yedide yedi yaptık arkadaşlar. Böylece ligin zirvesine demir attık. Gözümüz burada, kulağımız diğer maçlardaydı. Bartın Spor yenildi. Sinop Spor da yenildi. Böylece aradaki farkı da açtık. Önümüzdeki hafta Bartın deplasmanına gideceğiz. O maç çok kritik bizim için. Ve böylece videomuzun da burada sonuna geldik. Videoyu buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Aşağıda çıkan butonlardan da lütfen kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Başka videolarda tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.